Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda size Photoshop programının dili nasıl değiştirilir onu anlatacağım. Burada daha çok default dili çekiyorsunuz arkadaşlar. İngilizceye çeviriyorsunuz. Yukarıdaki e, sekmelerden baktığımızda düzenleden tercihler, genel. Burada ara birime baktığımda ne diyor arkadaşlar? Türkçe. Kullanıcı arayüzü Türkçe. Bunu default'a çekeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? E, Photoshop'un yüklü olduğu konuma gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayarıma giriş yapıyoruz. C'ye giriş yapıyoruz. Buradan Program Files, Adobe, buradan Adobe, ondan sonra Locals'a geliyoruz. T R sıfır. Arkadaşlar burada dat uzantılı e, dosyanın uzantısını bak yapıyoruz. Devam. Sonra Photoshop programını bir kapatıp tekrardan açmamız gerekiyor aktif hale gelmesi için. Evet. E, dili İngilizce olmuş oldu arkadaşlar. Yukarıda siz de giriyorsunuz. Edit'ten Preferences, buradan General'a girebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Photoshop'un dilini İngilizceye çevirme, default'a çekme bu şekilde yapılıyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.